İstersen ben yüksekten aşağı düşsem bile tüm süksem. Sana yapabilir o an için deprem. Hız önemli değil, alayınız 180. Çıkardım tavşanı şapkadan. Şaşırdım bendeki şartlara. Pompalı gibi rapim sana.
Atıyor kalbin. Bana mı yürüyorsun? Ay aşkım. Tam geliyordu. Anneannem doğum yaptı. Aya.
Ankara gibi soğuk, gecesi ayaz, gözleri de buz gibi sisli biraz. Doldurmuş yüreğine acılarını, çocukluğu belki de bütün inadı. Geçmişini boş ver, hadi bana koş gel.
خطيت وما خطيت ولا تزعل علي، تغيب بيتك وجيت فيك أحلام لقيت. خطيت وما خطيت ولا تزعل علي، ويلي يا ويلي يا ويلي.
Bugüne değil kısmet.
Sana mecburum ama geri dönem.
Öyle bakıp yapma bana nispet.
Ona yine geceleri bir edemem.
Belki senin ne var istek.
Sana mecburum ama seni bilemem.
Yollarına çiçeklerimi dökeyim kara kız. Bir eğil de yanağından öpeyim kara kız. Sevmiyorsan ben yakandan düşeyim kara kız.
Bir dostum var, Allah ayağına taş değdirmesin.
Dostum, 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 dostum.
Neyse tamam. Bu tarz aramızda sürtüşmeler olabilir.
Arkadaşlığın tuzu biberi.
Suriyelileri sevmiyorsunuz ama hepiniz de çocuklarına aşıksınız.
صراحة أني عشقتك مثل الحشيش ادمنت.
Evinizde kira ödemeden kalan birini gösterin.
Kafam duman, para dolu zulam. Şari wedi Sudan, trap house benim yuvam. Oha, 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 oha.
Oh no, I hope I don't fall.
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor hayvana yine geceden. Ana.